Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hakmar'dan geliyoruz. Bugün günlerden otuz Ağustos Zafer Bayramı. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Şöyle slime gelmişti. Bahadır da uyuyor. Markete gidelim dedik. Ekmek falan alalım. Nefese de slime aldım. Al bakalım. Nefes slime'la oynarken ben de kahvaltı hazırlayayım. Dün şöyle çamaşır suyunda gözükmüyordu. El bezimi kaynatmıştım. Önce bir onu foşurdatacağım. Ama önce bir kettle'a çay suyu koyayım. Biraz Nefes'in gözleri çapaklanıyor. Bileniniz var mı içinizde bilmiyorum ama biz küçüklüğümüzden beri bir göz problemi yaşadığımızda ki benim gözlerim çok böyle mikrop kapar, çok şey yapar. Renkli gözlüğüm diye herhalde, bilmiyorum sebebini. Şey dermişim, nazar çeker <laughs> gözlerim. Ee, şaka bir yana çayla siliyorum Nefes'in gözlerini iki gündür. Hatta benim gözümde de bir problem var. Kaşınıyor ve batıyor. Yani hafif bana da geçmiş. Nereden bulaştıysa bizlere emin değilim. Farktan oradan buradadır. Nereden olacak yani. Bana da nefes sürüyor böyle çay. İyi geliyor. Şimdi şu şeyi bir foşurdatalım diyorum. El bezimize. Şöyle. Kaynattım çamaşır suyuyla dün akşam. Sonra altını kapatıp beklettim sabaha kadar. Yer yer rengi pembeleşmiş gri bezin e, çamaşır suyundan dolayı ama şu anda mis gibi temizlik kokuyor. Ben normalde çamaşır suyunda bekletiyorum zaten genelde her akşam. Ama arada kaynatmak da gerekiyor. Bazen çamaşır deterjanıyla kaynatıyorum. Bazen de çamaşır suyuyla kaynatıyorum. Bugün çamaşır suyuyla kaynatmamın sebebi dün akşam çiğ yumurta döküldü tezgaha ve çiğ yumurta temizledim. Ve o çiğ yumurta kokusunu aldınız mı? Aldınız. E, o yüzden çamaşır suyuyla kaynattım ki şu anda da e, mis gibi olmuş zaten. El bezimiz de çok güzel. Şimdi bu biraz burada kurusun. Onu şey yapacağım. E, kaldıracağım. Bir kahvaltılık bakayım ama önce şeyi de göstereyim size. Şöyle bir tane ekmek, iki dereotlu, iki poğaça, iki tane de e, simit aldık. Şöyle geçen göstermiştim ya, çeriler almıştım tatlı diye. Gerçekten çok güzel çıktılar. Bizim buradaki Mopaş'tan aldım. Bakacağım hala varsa biraz daha alacağım. Bu arada domates konservesi yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Çok kararsızım arkadaşlar. Galiba Karasu'da annemlerle yapacağım. Şöyle bir durum var. Ordu'ya gidecektik ya.
Ee, Ordu'da bizim bu sene biraz fındık geç başladı. Ee, ve şu anda kuruması lazım. Kurumuyor yani, köyler çok tepede ve köylere sadece öğleye kadar güneş alıyormuş, bizim harmana özellikle. Öğleden sonra almıyormuş. Bahadır'ın orada, şu an orada bulunan amcası dedi ki bu fındık köyde kurumaz. Çarşıda kurutacaksınız. Çarşıda böyle birkaç birilerinin arsaları var. İşte oraları kiralıyorsunuz ve harmanınızı çarşıya kuruyorsunuz. Yani fındıkları çarşıya seriyorsunuz ve yanında üç gün çadırda yatmanız gerekiyor çalınma ihtimaline karşı. Bu şekilde çarşıda üç gün akşama kadar güneş alacağı için kurur, amcası öyle yapalım dedi. Bahadır da diyor ki öyle olursa ben çarşıda çadırda yatacağım yani diyor. O yüzden siz gelemezsiniz diyor. Ama e, yani normalde biz köyde yedi günde kuruma ihtimali ne düşünüyorduk? Kurumazsa ne yaparız, işte nasıl yaparız diye. Bahadır diyor ki böyle olması daha iyi. üç gün eziyet çekeceğim ama sonrasında hani üç günde kuruyacak diyor. Büyük ihtimalle gitmeme ihtimalim var. Eğer gitmezsem zaten Kar- Karasu'ya gideceğim otomatik olarak. Burada çünkü yalnız başıma o kadar günlerce kalamam. Herkes Karasu'da çünkü. Ee, gidersem de Karasu'ya orada yaparım domates konservesi dedim. Şimdi dolapta şöyle kabaklarım vardı. Bunu ablamda yemiştim daha önce. Ablam böyle sodalı, unlu ve tuzlu bir e, sos yapıp, yani sodalı kabak kızartması diyeyim arkadaşlar. Çok güzel oluyordu ablam da her yediğimde. Şimdi kabaklar varken dedim ben de yapayım, değişiklik olsun. Şöyle unumuzu iyice, şişenin hepsini koymadım bu arada soda şişesini, çünkü çok yapmayacağım ben. Şöyle bir e, kıvam düşünün. Olayımız şu arkadaşlar. Bu. Farklı bir kahvaltı için farklı bir seçenek. Misafir geldiğinde de olabilir bence. Ee, kabak yemiş gibi değil de daha böyle sonra daha böyle çıtır yemiş, yani çıtır bir şeyler yemiş gibi hissediyorsun ama kabak tadı çok fazla gelmiyor. Ben zaten gelse de seviyorum biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kabakları kızarttım. Buralar biraz dağınık, kusura bakmayın. Ee, şöyle şarjın kablosu da gözüküyor. Ee, bayat ekmeklerim vardı. Şöyle de bir harç arttı. Buna şimdi yumurta kıracağım ve ekmek kızartmasına döndüreceğim. Şöyle yumurtamı kırayım bir tane. Ekmekleri bulayıp ekmekleri kızartayım. Hem sosum ziyan olmayacak, hem bayatlamış ekmeklerim ziyan olmayacak.
Sesin üstünden mi yiyeceğim?
Kahvaltımız hazır arkadaşlar.
O zaman şöyle yapalım.
Ekmeklerimiz, kabağımız.
Bak bu üstüne.
Bize afiyet olsun.
Aç ağzını.
Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık. Şu kızların güzelliklerini göstereyim. Benimki oynak Şaziye olarak kalktı bu sabah. Rolleri değiştirdiler bugün. Özgü Duru sessiz bugün, nefes oynak. Tam tersi oluyor normalde. Halam oynasana, sen çok güzel oynuyorsun.
Şu anda içinden büyük bir
Nefes bir dön, saçlarını gösterelim.
acıyor.
Özgü Duru'nun da tokası o kadar güzel ki çok beğendim ya. İkinizin de saçına bayıldım.
Tabii.
Özge. Nefes.
Kıvırcık e, saçı örmek çok zormuş arkadaşlar. Belim tutulmuş olabilir şu saçları. Yağla, ıslat, tara tek tek. Ama kız örülmez ki.
Yağlıyor musun?
Kıvır kıvır. Düzleşsin diye yağlıyorum saç yağıyla. Hayır, saç yağı. Sonra ıslatıyorum. Sonra örüyorum.
Çok güzel oldu.
Aa, saçı bozulma. No, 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 no. Hala kuşu, senin de güzel tokana bakabilir miyiz? Bir dönsene. Çok güzel ama biliyor musun? Çok severim ben pembe toka. Ya! Geldik. Geç bakalım. Eski halim. Yeni halim. <laughs> Parti evindeyiz ama burada e, çok nefesin yaşına göre çok bir şey yok. Genelde dört yaş üstü, hatta altı yaş üstü çocuklar için uygun. Böyle bizim için böyle parti evi gibi bir yer var ama <laughs> yani böyle bir yer yani hani çok e, önermiyorum nefes yaşında bir çocuğunuz varsa. Biraz boş geçiyor bizim için. Mesleklere falan kattırmıyorlar mesela. Hadi gel diğer yerlere gidelim. Geç bakalım.
Al sepetini al ama sepetini. Tufan.
Arkadaşlar biz şimdi Kidzania'dan çıktık. Sizi göstereyim mi? Feyza göstereyim mi? Göster. <laughs> Kızları nereye getirdim?
Yine buluştuk.
Sushi yemeye. Sen daha önce yemiştin ama çok beğenememiştin.
Beğendim ben.
Beğendin mi?
Aha, beğendim.
Hasan beğenmedi o zaman.
Hasan beğenmedi.
Feyza da yemiş ama o da beğenmemiş yani.
Neyi Hasan beğenmedi? Ha, sushi.
Sushi.
<laughs> Dedim ki bir de beraber yiyelim.
Bakalım, sana güveniyoruz ama.
Yorumlarınızı alacağım yedikten sonra.
Sen şurada dört olarak ben ticaret. Ben dedim ciğerler. Şimdi buradan kaydı ben sana hiç yememiş.
Evet, öyle demiştim. WhatsApp'tan yazdım ki bizim grubumuz var.
Hiç yemedin mi?
Beğenmezseniz adımı Sedat yapacağım dedim.
Ben balığı çok sevdiğim için
E sen niye o kadar iddialı konuşuyorsun ki?
Bundan sonra.
Ben sana Sedat demek istemiyorum.
En, en fazla en fazla rehberlerimde Sedat olarak kayıtlı olurum. Ne olacak?
harbiden ya.
Sedat'la Bahadır gelecek.
Sedatlar gelecek.
Ben sana gruptan her yazdığımda Sedat diye hitap edeceğim bundan sonra.
Sedat. Neyse şimdi herkes bir noodle söyledi. Bir de ortaya iki tane bir şey söyledik. Sushi. Beğenirlerse devamı gelecek. Yani sipariş vereceğiz ortaya yine. Evet.
Arkadaşlar benim favorim bu.
Benim favorim de bu.
Hangisi? Şu.
Bakalım.
Bence bununla başlayın.
Tadarken herkesin yüzüne bakalım böyle ekşitiyorum.
Bence e, bununla benim favorimle başlayın ama siz bilirsiniz. Dur Cihan sen şu an bir tane ye bakalım.
Al bunu takabilirsin. Tutamıyorsan.
Tutacağım.
Tutamıyorsun sen.
İnandı dur.
Tutacağım bir dakika.
<laughs> Çapraz oldu çubuklar.
Şunu da takın.
Bir şey diyeceğim, bunun
Hepsini atam ağzına.
Bir dakika, senin favorin hangisiydi?
doğru tarafı ne taraf?
Cihan'ın yediği. Bütün gözlerimiz Cihan'ın üstünde <laughs> çıkartıyormuş.
Sıcak mı bu? Beğendim mi?
Kötü mü?
Bunu da vereyim mi ben sana?
Sanki bir denizde girmişim. Aşağıdaki kayalıklarda bir yosun ısırmışım gibi oldu.
Deniz ürünü.
Saçmalama.
Benim benim favorimi dener misin Feyza'cığım?
Sedat mı oldu şimdi Sedat?
Feyza benim favorimi dene.
Neden?
<laughs>
Ya
Bir dakika.
Sebzeli benimki sadece.
al babacığım. Aç ağzını.
Bunu mu deneyeyim?
Ben bir tane sadece sebzeli. O,
Bence bunda yok.
o zaman yanlış gelmiş.
O sebzeli.
Tamam.
Hmm.
Onu ben alayım.
Ee, bunun içindeki neydi?
Hadi seni bekliyorum.
Balığı.
Somon.
Tamam.
İkisi de somon.
At ağzına,
Bunda somon yok mu?
Hepsini yemek zorunda mıyım ya?
dağıldı at.
Bunda somon yok mu?
Onda bilmiyorum ne var.
Yok.
Var var.
Ya bak bu çok keyifli.
İkisi de somonlu.
İnan çok keyifli ya. Bak gıcık etti yine de.
Onu nasıl takıyorsun lan?
<laughs> Kanka sokacak işte.
Bence diğeri ama.
Dışında cips gibi bir tane var.
Beğenmedi Feyza.
Şunu da yiyeyim mi?
Beğenmedi mi?
Duramıyorum.
Onun bu geri
Güzel.
Şunu da yiyeyim mi ki?
<laughs>
Beğendiğimi söyleyemem ama
Böyle mi? Böyle abi.
Kötü de değil.
evet.
Alışacaksın. <laughs> Bu bir, bu bir bataklık.
Diğerini de deniyorum.
Aramıza hoş geldin.
Sen onu nasıl becerdin?
<laughs> Diğerini de bak.
Şunu yiyeceğim.
Onu daha çok beğeneceksin. Evet. Senin ona olan
Tersten sokmuş.
Aradakini yiyeceğim.
tepkini çekmek istiyorum.
E bunu, bu arada şeye falan batırmam gerek var mı bunu sos?
Ben batırıyorum ama soya sos.
Soyaya batırınca o şey tadını alıyor biraz. Balık tadını alıyor.
Soya yok.
Ama
O zaman direkt böyleyim.
Var, tabağı yok.
şey tabak getirmemişler. Soya tabağı.
Pardon, şu soyalar için tabak alabilir miyiz?
Böyle yiyeyim ya.
Ye ye ye.
Aa, keşke soyalı yapsaydım ya. Bir eksik hissediyorsun.
Ya bak ne yaptım.
Bir sos, bir sos istiyorsun ya.
Bu.
Benimki değil mi? Daha güzel.
Bu Tokyo mu?
Hayır bu Bahadır'ın favorisi Tokyo.
Şu Tokyo.
Bu crunchy miydi?
Onun, onu evet
Sizinki
Böyle
öyle bir şeydi.
burada babacığım. Vereyim mi?
Bunda daha kokusu bir tık, bir tık daha ağır.
Bence bu tabaktan bir tane daha isteyelim. Evet.
Şöyle vereyim size.
Nasıl Şule?
Ben deneyeyim mi?
Beğendin mi? Hadi. Beğendin mi noodle'ı?
Sen Bahadır'ın kankası olduğun için onunkini daha çok beğenirsin ama.
Bu mu Bahadır'ın?
Hayır, o benimki.
Bekle. Sen soya sevmiyorsun değil mi?
Sevmiyor aşkım aslında.
Batır ablası.
Bunu, bunu mu batırayım? Onu mu batırayım?
Ben mi batırayım?
Batır.
Çocuk sevmiyorum dedi.
Tamam at.
Bunu batırayım mı? Güzel oluyor mu batırayım?
Batır.
Ben ben batırıyorum ama. Nasıl Hasan? Beğenmedi. <laughs>
Geçen yediğin gibi değil ama. Bence.
Hangisinden yedin?
Benim favorimden yedi.
Hmm. Bence ikisi de çok güzel.
Ben yiyemem abi.
Beğenmedi. <laughs> Neyse biz yiyelim.